Gregor Samsa bir sabah bunaltıcı düşlerden uyandığında kendini yatağında dev bir böceğe dönüşmüş olarak buldu. Zırh gibi sertleşmiş sırtının üstünde yatmaktaydı ve başını biraz kaldırdığında bir kubbe gibi şişmiş, kahverengi, sertleşen kısımların oluşturduğu yay biçimi çizgilerle parsellere ayrılmış karnını görüyordu. Karnının tepesindeki yorgan neredeyse tümüyle yere kaymak üzereydi ve tutunabileceği hiçbir nokta kalmamış gibiydi. Gövdesinin çapıyla karşılaştırıldığında acınası incelikteki çok sayıda bacak gözlerinin önünde çaresizlik içerisinde parıltılar saçarak sallanıp durmaktaydı. Ne olmuş bana böyle diye düşündü. Gördüğü düş değildi. Biraz küçük ama normal, yani içinde insanlar yaşasın diye yapılmış olan odası ezbere bildiği dört duvarın arasında eskiden nasılsa şimdi de öyleydi. Neden bu giriş bölümü edebiyat tarihinin en çok konuşulan ve en ünlü giriş bölümlerinden biridir ki? Pazarlamacılıkla kendi ailesinin hayatını geçindiren bir insanın bir sabah uyandığında kendini bir böcek olarak bulması gibi belki de saçma ve gerçek dışı bir kurgu neden dünyanın gelmiş geçmiş en ünlü kitaplarından biri haline gelmiştir ki? Franz Kafka'nın Dönüşüm adlı eseri. Belki de bazı insanlara göre edebiyatla pek arası olmayan veyahut okuma alışkanlığı pek bulunmayan bir insan okuduğu zaman kitabın sadece gerçek dışı ve belki de saçma bir kurgu olduğunu düşünebilir. Edebiyatta belli bir oranda ölçüsü olan ve okuma alışkanlığı gene belli bir ölçüde olan bir insan, yani orta düzeyde olan bir insan ve birazcık da araştırdığı zaman kitabın yazarın kendi babasına çok büyük göndermelerde bulunduğunu anlayabilir. Kitabın çok büyük toplumsal göndermeler içerdiğini anlayabilecek kadar edebiyatla bağlantısı olan insanlar ise maalesef ki günümüz dünyasında oldukça azdır. Aslında kitabın yapmış olduğu en büyük eleştiri satır altlarına baktığımız zaman çoğunluğun azınlığa olan baskısıdır. Belki de genelin farklıya olan bakış açısına çok büyük bir gönderme veyahut eleştiri olarak düşünebiliriz bu kitabı. Kitap içerisinde Franz Kafka'nın kendi babasına olan göndermelerini anlayabilmeniz için aynı yazarın 1915'te kendi annesine babasına iletmesi için yazdığı bir mektup olan Babaya Mektup kitabını da okuyabilirsiniz. Kitabı çok daha iyi anlayabilmek için aslında kendi babasına olan atıflarını daha iyi anlayabilmek için Babaya Mektup kitabını okuyabilirsiniz. O da size önerim olsun. Fark ettiyseniz insanlar bir koyun sürüsüne dönüşmeye başladı. Başta biri var, çoban olarak nitelendirebileceğimiz bir insan var ve insanlar bir koyuna dönüşerek hep o çobanın peşinden gidiyor. Hep genele uyuluyor. Aslında kendi fikri belki de o doğrultuda olmamasına rağmen ki kitapta kız kardeşi Gregor Samsa'nın kız kardeşi olarak da belirtebiliriz bu insanları. Farklı bir bakış açısında veya farklı bir görüşte olmasına rağmen genele uyan insanlara bir eleştiri var. Ve genele bir eleştiri var. Kitaptaki anne, baba ve kiracılar karakterlerini almayalım. Anne ve babayı o geneli olarak alabiliriz. Gregor Samsa'yı ise, yani kitap içerisinde böceğe dönüşen adamımızı ise o çoğunluğa uymayıp azınlıkta kalan ve çoğunluk tarafından belki de öldürülen, gerek bakış açısı, gerek görüşleri, gerek kendisi öldürülen bir insan olarak nitelendirebiliriz Gregor Samsa'yı. Kitabın konusu her ne kadar alt metinlerde veya satır aralarında bize verilmek istenen mesajdan çok daha önemsiz bir durumda olsa da gene de bir konudan bahsedecek olursak Gregor Samsa adlı bir karakterimiz var. <laughs> Pazarlamacılık işiyle uğraşan Gregor Samsa adlı bir karakterimiz var ve karakterimiz bir sabah uyandığında kendini böcek olarak buluyor. Tabii ki kitap içerisinde bunun mantıklı bir açıklaması veya işte buna bir açıklama falan getirilmiyor. Çünkü konu bu değil, yani konu bu da alt metinler kitapta çok daha değerli bir durumda olduğu için buna hiçbir şekilde önem verilmemiş zaten. Verilmesine de gerek yoktu. Karakterlerin kız kardeş, anne ve baba karakterleri, işte sonradan dahil olan kiracıları saymazsak kız kardeş, anne ve baba karakterlerin Gregor Samsa karakterimize karşı olan tutumları, bakış açılarındaki değişim, yani aileyi ayakta tutan ve işte maddi anlamda ayakta tutan karakterimizin bir anda hiçbir vasfı olmayan bir böcek haline gelmesiyle karakterlerin ona karşı olan tutumunu görüyoruz. Konusu yani en kaba haliyle bu. Çoğunluğun, azınlığın görüş veyahut fiziksel görüşlerine, görünüşlerine olan bakış açısına bir eleştiri. Aslında belli bir kesim, annemin de içinde olduğu bu kesimin içinde olduğu bir kesim, kitapta sadece çoğunluğun azınlığın görüşlerine olan bakış açısına bir eleştiri getirildiğini düşünür. Annemle de bu konuda bir tartışmıştık. Ama bana göre konuyla bağlantılı olarak kitap hem çoğunluğun, azınlığın görüşlerine karşı olan tutumuna hem de fiziksel görünüşlerine olan tutumuna, konuyla bağlantılı olarak fiziksel görünüşlerine olan tutumuna veyahut bakış açısına bir eleştiri olarak da sayabiliriz. Ben böyle yorumladım. Annem gibi bazı belli bir kesimde sadece görüşlere olan bir eleştiri olarak da yorumlayabilir bu durumu. Dönüşüm kitabını okuyun, okutun.
Aslında yani tek bir kere okunmalık bir eser değil. Hani hayatınızın her döneminde, köşesinde okuyabileceğiniz bir eserdir Dönüşüm. Çünkü belki de her döneminde farklı bir mesaj, farklı bir anlam çıkarabilirsiniz bu kitaptan. Tekrar söylüyorum, kitabı daha iyi anlayabilmeniz için Babaya Mektup kitabını da okuyabilirsiniz. Bunu okuduktan sonra aslında birçok kişi Babaya Mektup kitabını ilk olarak okuyun. Çünkü yazar bütün kitaplarında, yani Franz Kafka bütün kitaplarında babasına bir haykırışta bulunduğunu söyler ki doğrudur yani. Bütün kitaplarında babasına bir belli bir düzeyde gönderme vardır. Çünkü babasının her zaman kendisini bir böcek gibi ezdiğini söyler. Babaya Mektup kitabını hiçbir şekilde Franz Kafka okumamışsınız. İlk olarak okuduktan sonra devam kitaplarını, diğer kitaplarını da okuyabilirsiniz. Sizin seçiminize kalmış. Kitap ile ilgili görüşlerim veyahut yorumlarım bu kadardı. Unutmayın, farklı olanlar hasta değillerdir. Çoğunluğa uyumak için koyun olanlar hastadırlar. Benden bu kadar. Gerisi sizde. Allah'a emanetsiniz.